Şimdi geldik çarpanlara ayırmada artık son modülümüz rasyonel ifadeler. Bu modülü şöyle düşünmek lazım. Bu saate kadar gördüğün her şeyin aslında güzel bir tekrarı olacak. Bir taraftan da sadeleştirmeler falan yapacağız. Diyor ki rasyonel bir ifadenin payı ve paydası çarpanlarına ayrılıp sadeleştirirse ifade kısaltılmış olur. Soru köklerinde de zaten bize şey diyecek. İşte ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? İfadenin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Ben burada acayip güzel bir korsan yol bulacağım. <laughs> Bulacağım çok doğru değil. Zaten buldum. Onu sizle paylaşacağım. Fakat bu korsan yolla alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. %100 tutan bir korsan yol. Onu bir kenara koyduk. Fakat burada matematiğin çarpanlara ayırma kısmı ileride başka başka mevzularda karşımıza çıktığında yamulmayalım diye sadece gidip ona yüklenmeyin kardeşim. Tamam mı? Yani korsan yolu bilin, çok daraldın, sıkıldın, acayip karizmatik bir şeyle karşı karşıya kaldın. O zaman kullan. Deneme sınavında kullan. Ama çarpanlara ayırmanın temel niteliğini bozmadan işte tam kareleri, iki kare farklarını, ikinci dereceden ifadeleri, büyük yüksek dereceli ifadelerin çarpanlarına nasıl ayrılacağını bilmeden onları bir kenara itip sadece bu kural üzerinden yürürsen şöyle bir sıkıntıyla karşılaşırsın. Evet, çarpanlara ayırma gerçek sınavda çıktı, yapıştırdın kardeşim, buldun cevabı. Ama ve lakin çarpanları ayırmayı ilgilendiren başka bir kısımla karşı karşıya kaldığında işte o zaman çarpanlarını ayıramayacağından dolayı problem çıkacak. Onun için gözünü seveyim, korsan yol çok kıymetli, çok önemli. Ama ve lakin diğer konularda çarpanları ayırmayı bilmediğinde cortlamaman için sadece ona yüklenme. Bu arada yeri gelmişken korsan yolu konu anlatımı içerisinde vermeyeceğim. Soru çözümleri içerisinde vereceğim. Sebebi hikmeti şu, biliyorsunuz bizim konu anlatımlarımızda mevzunun en cincik yerine kadar anlatabilmek için seçenek koymadık. Dolayısıyla seçenekli sorularda bu korsan yolu kullanabiliyoruz. Dolayısıyla soru çözümlerini de vereceğiz, onu da iletmiş olayım. Şimdi aldım x parantezine yukarısını. X parantezine aldığımda ortak parantezden birinci modülde öğrendiğim. Dolayısıyla y artı z'lere hoşça kal dediğinizde buradan da karşılığımız ne gelecektir? X gelecektir diyoruz. Örneğimizde verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi istenmiş. Arkadaşlar yukarıdaki ifadede ax'ler ortak. Ax parantezini alırsam ilk ifadeden a'nın bir tanesi dışarı bırakıldığı için bir tanesi içeride. İkinci ifadede de x'in bir tanesi dışarı bırakıldığından dolayı parantezin içerisinde a eksi x olacak. Aşağıdaki a eksi x, a eksi x ile yukarıdakini sadeleştirdiğimde kalan ifademiz ax olacaktır diyoruz sadeleştirilmiş biçimi olarak.
İlk iki örnek iyiydi bu hocam. Çok karıştırmasaydın diyebilirsin ama ve lakin tabii. Ufak ufak zorlaştıralım mevzuyu. Yukarıda dörtlü ifadem var. Bu ikiyi ayrı, bu ikiyi ayrı alarak gruplandırmaya çalışayım. Olmazsa birinci ile üçüncü, ikinci ile dördüncü gruplandırırız. Biliyorsunuz zaten bu ortak çarpan parantezini alabilme meselesi içerisinde detay detay konuştuk bunu. 4AB ile 2A'nın ortak olduğu mevzu 2A'dır. 4AB'nin 2A'sı dışarı çıktıysa 2B'si içeride kalır. 2A'nın hepsi dışarı çıkmış. Dolayısıyla burada bir eksi 1 kalacak. Burasını ise B parantezine alabilirsin diyeceğim ama işaretle beraber ve parantezin içerisine gelecek ifadeyi düşündüğümde eksi B parantezine alırsan çok daha sağlıklı bir iş yaparsın. İki kere uğraşmazsın. Eksi B parantezine aldığımda 2B kareyi 2B kalacak içeride. Artı B'yi eksi B parantezine aldığımda da burada eksi 1 kalacak. Bölü 2A eksi B. Yukarıdaki ifadelerde gördüğün üzere 2B eksi 1'ler ortak. 2B eksi 1 parantezine aldığımda üst tarafı ilkinden 2A, ikincisinden eksi B gelecek. Ve 2A eksi B'lere hoşça kal dediğimde kalan ifadenin 2B eksi 1 olduğu göreceksin. Bu da ifadenin sadeleştirilmiş biçimidir. Örneğimizde verilen ifadenin en sade biçimi istenmiş. Şimdi ben yukarıdaki ifadeyi şuraya bir almak istiyorum sana daha rahat anlatabileyim derdimi diye. Eksi a artı b x artı b. Burasını ax bx çarpımı şeklinde. Bu biri de eksi 1 eksi 1 diye. Hocam eksi 1 nereden çıktı ya? Niye artı 1 artı 1 diye? Şurada bir eksi gördüm arkadaş, ondan kaynaklı. Çapraz çarpımlar yapıyorum. Ax ile eksi 1'i çarptım. Eksi ax, eksi 1 ile bx'i çarptım. Eksi bx. Eğer bu ortayı verirse durumu kurtarırım. X parantezine alsam, hatta eksi x parantezine alsam içeride gördüğünüz gibi a artı b kalıyor. Dolayısıyla ortadakini vermiş oluyor. O halde karşılıklı bağlarsam ax eksi 1 ile bx eksi 1'in çarpımı şeklinde yazılabilir. Aşağıda ax eksi 1 sadeleşmek için bekliyor. Dolayısıyla buradan karşılığı da bx eksi 1 gelecektir. Örneğimizde a bölü a artı 1 eksi 1, 1 eksi a bölü a kare eksi 1'ler filan. Şimdi burada payda mı eşitleyeyim yoksa önce sadeleşebilecek bir şey varsa sadeleştirip öyle mi devam etsem? Arkadaşlar sadeleşebilecek bir şey varsa öyle devam etmek lazım. Aksi takdirde ifadeyi büyütmemiz bizim için çok da sağlıklı olmaz. Onun için şu ikinci ifadeyle bir başlamak istiyorum. Bak birinci ifadenin aynısını yazıyorum. A bölü a artı 1 eksi 1 eksi a aşağısı iki kare farkından a eksi 1 a artı 1 olarak ayrılabilir. Biliyorsun 1 eksi a ile a eksi 1 ters işaretli. Burada eksi 1 kaldı. Şöyle yazabilirim. Eksi 1 bölü a artı 1. Bak parantezler aynı. Şu eksiyi şu eksiyle çarptırırsam şöyle olur.
Dolayısıyla ifademiz çok da şık oldu. Paydalar aynı olduğu için üstleri topluyorum. A artı 1 bölü A artı 1'den karşılığı ne gelecektir? 1 gelecektir diyoruz. Bir de klasik öğrenci meselesi var. Bu kadar şey yaptık, sonuç 1 çıktı. Bir an onu da eklemiş olayım. <laughs> Ne alaka? Evet, epeyce bir şey vermişler. Biraz çarpanlarını ayıralım. Bilhassa sol tarafı. Şimdi yukarıya yapabilecek pek bir şeyim yok. A'yı B'yi bilmiyorum. Zaten onlar isteniyor benden. Bölü burada çarpımları 28, toplamları 11 olan iki tane sayı. Kim bunlar? 7 ile 4. O zaman çarpanlarına x artı 4, x artı 7 diye ayrıldı. Çarpı aşağıdakine başlıyorum. X kare eksi 9 hemen gözüme çarptı. 2 kare farkından x eksi 3, x artı 3 diye ayırdım. Çarpımları eksi 21, toplamları 4 olan. Nasıl yapacağız bunu? 7'ye eksi 3 olur mu? Çarptım eksi 21, topladım 4 oldu. X artı 7, x eksi 3 eşitmiş x artı 2 bölü x artı 3'e. Şimdi sol tarafta biraz sadeleştirme var. Onları yapalım. X eksi 3'ler gitti. X artı 7'ler gitti. Kafanı karıştırmamak için bir daha yazacağım. Eşitliğin diğer tarafındaki ifadelerle de sadeleştirme yapılabiliyor. Şöyle. Alt tarafta sadece x artı 4 ile x artı 3'üm kaldı. Eşittir x artı 2 bölü x artı 3. Denklem çözmede konuşmuştuk biliyorsun. Şunlar birbirlerini ne yapabiliyorlar? Sadeleştirebiliyorlar. En son kalan x artı 4 ve x artı 2 ile içler dışlar çarpımı yaparsam x kare artı ax artı b meselesi x artı 2 ile x artı 4'ün çarpımı şeklinde olabilir. İki türlü çözüm metodum var. Burayı çarparsam burası toparladıktan sonra x kare artı 6, 6x artı 8 gelir. A'nın karşılığı 6, B'nin karşılığı 8 dersin. İkinci meselede x kare artı ax artı b ifadesinin çarpanlara ayrılmış hali bu değil mi? O zaman çarpanlarına ayırdığın şu 2 ile 4 için çarpımları burası, toplamları burası olacaktır. 2 ile 4'ün çarpımı 8, toplamları 6 olduğu için A ile B bu şekilde de bulunabilir. Bizden istenen A ile B'nin toplamıydı. 6 ile 8'in toplamından aradığımız sorunun cevabı 14 gelecektir. Örneğimizde verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi istenmiş. Yukarıda dörtlü ifadeyi görünce diyorum ki bunları ikili ikili gruplayalım. Üst taraftaki ilk ikiyi grupladığımda x parantezini alırsam buradan x eksi y. İkinci ifadeyi ise sadece eksi parantezini alırsam parantezin içerisi yine x eksi y gelecektir. Yukarıdaki ifadelerde görüldüğü gibi x eksi y'ler ortak. O zaman x eksi y parantezini aldığımda ilk ifadeden x, lütfen dikkat. Burada bir sayı olmadığını düşünmeyin. Orada her daim bir 1 var. X eksi 1 yazdım. X eksi y'lere hoşça kal dediğimde buranın karşılığı x eksi 1 gelecektir.
Let's go! Biraz çarpanlarını ayıralım. X kare artı 3x eksi 18'e başlıyorum. Çarptığında eksi 18, topladığında 3. 6'ya eksi 3 diye ayırsam x artı 6 x eksi 3. Bu ifadeyi x parantezine alabilirim. X parantezine aldığımda x artı 2. Mesela bazen öğrenci soruyor. Hocam diyor bunu çarpanlarına ayırdın ama bunu ortak paranteze aldın. Nereden biliyorsun? Üçlü terimler çarpanlarına ayrılabilme ihtimali çok yüksek ama ikili terimlerde ortak parantezden başka çıkar yol yok gibi gözükür bana genelde. Ben hemen oradan yürürüm. Sen de oradan yürürsen güzel olur. Çarptığımızda eksi 6, topladığımızda eksi 1 olacak. Eksi 3'e 2 gibi duruyor. X eksi 3, x artı 2 çarpı x artı 6'mız var. X artı 6'lar, x artı 2'ler, x eksi 3'ler giderse buradan kala kala şurada arada gözden kaçırmaman gereken kim kalacak? X kalacak diyoruz. Örneğimizde x kare artı kx eksi 18 bölü x kare eksi x eksi 6 ifadesi sadeleşebilen bir kesir olduğuna göre k'nın alabileceği değerleri bulalım demiş. Şimdi bazen öğrenciler şey yazıyorlar bana bu videolardan sonra. Bazı sorularda diyor çok ciddileşiyorsunuz. Yani o sorular aslında biraz kritik, dikkat etmen gereken sorular arkadaşlar, haberin olsun. Şimdi ben yukarıdaki ifadeyi hemen bir şey yapamayacağım. Çünkü biraz sonra orayı yorumlamam gerekecek. Ama alt taraftaki ifade çarptığınızda eksi 6, topladığınızda eksi 1 olan sayılar üzerinden düşündüğümde eksi 3'e 2. Yani x eksi 3, x artı 2 olacaktır. Şimdi sadeleşebilen bir kesirmiş ya. X eksi 3'te de sadeleşmiş olabilir. X artı 2 ile de sadeleşmiş olabilir. O zaman iki durum var. Birinci duruma bakalım. Diyelim ki bu x kare artı kx eksi 18 meselesi x eksi 3 ile sadeleşecek olsa. Eksi 18'i nasıl düşüneceğiz bu durumda? Eksi 3'lü bir şey olarak düşünmen lazım. Burası da çarpımlarda, o zaman diğeri de ne gelecek? 6. Eksi 3 ile 6'nın toplamı burasında ne verecek? 3. Bu durumda üst taraf x eksi 3 x artı 6 olacak. Alt taraf x eksi 3 x artı 2 olacak ve hop x eksi 3'ler gördüğün gibi sadeleşecek. Dolayısıyla k'nın alabileceği ilk değerin 3 olduğunu bulduk. Gelelim ikinci duruma. İkinci durumda şu. Belki de bu ifade yani x kare artı kx eksi 18 ifadesi x eksi 3 ile değil de x artı 2 ile sadeleşebilmiş olabilir. Evet. O zaman burası 2 ile eksi 9'un çarpımı olarak düşünülmeli. 2 ile eksi 9 topladığında burası eksi 7 yapacaktır. İkinci k değerim eksi 7. Ve sen bunu çarpanlarına ayırdığında x artı 2 x eksi 9 şeklinde x eksi 3 çarpı x artı 2'deki x artı 2 ile yukarıdaki x artı 2 gidecek ve sadeleşmiş olacak kesirler. Dolayısıyla k'nın alabileceği değerler 3 ve eksi 7.
Fakat bu soruyu bir farklı şekilde çözmek istiyorum. Bu çözüm aslında benim ürettiğim bir şey değil. Polinomlara geldiğimizde polinomlarda konuşurken aa bak çarpanlara ayırmada konuşmuştuk. Hani diğerine göre ekstradan fazla düşünmen gerekmeyen bir mesele içeriyor. Hadi bakalım bir de o şekilde değerlendirelim bu soruyu. Sorumuz için tertemiz bir sayfa açtık. Şimdi ikinci çözümümüz şöyle olacak. X kare artı kx eksi 18 bölü aşağısını ayırmıştık hatırlarsan. X eksi 3 x artı 2 diye. Şimdi ifade sadeleşebilir dediğinde arkadaşlar x eksi 3 ile sadeleşebilme ihtimali var. X artı 2 ile sadeleşebilme ihtimali var. X eksi 3'ü 0'a eşitleyip x 3 dersem bu 3'ü yukarı yazdığımda 9 3k eksi 18 eşittir 0 yapmalı. 9 eksi 18 eksi 9 karşı tarafa atarsam 3k'nın karşılığı 9. Bak biz k'nın ilk değerini hatırlarsan 3 bulmuştuk. Hocam ne yaptın tam anlayamadım. Hadi bir kere daha. X artı 2 ile sadeleşebildiğini düşünüyorsam x artı 2'yi 0 eşitliyorum. X eşittir eksi 2 gelecek. Eksi 2'yi yukarıya yazdığımda eksi 2'nin karesinden 4. K ile çarptım eksi 18. Bu ifadenin de 0 eşit olması lazım. Eksi 2k'yı karşı tarafa atıp 4 eksi 18'den eksi 14 her tarafı da 2'ye böldüğümde bak bu da k'nın diğer değeri arkadaşlar şeklinde de çözülebilir sorumuz. Örneğimizde verilen ifadenin en sade biçimi istenmiş. Şimdi arkadaşlar önce üst taraftaki kısma bir odaklanalım. Bak a kare eksi a'nın karesi eksi 14 çarpı a kare eksi a. Bu kadar a kare eksi a varsa biraz sadeleştirebilmek maksadıyla a kare eksi a'ya gel t diyelim. T dediğimde burası t kare. Eksi 14t artı 24 olacak. T karenin katsayısı 1 olduğu için çarptığımda 24, topladığımda eksi 14 olan iki sayı lazım bana. Bu da eksi 2'ye eksi 12. Yani bunun çarpanlarına ayrılmış hali t eksi 2, t eksi 12 olacak. Fakat ben buraya yazarken tabii t olarak yazmayacağım. T'nin yerine tekrardan a kare eksi a'mı monte edeceğim. Eksi 2, burası da a kare eksi a eksi 12 gelecek. Elimizdeymişken aşağıda bir çarpanlarını ayıralım. Çarptığınızda eksi 4, topladığınızda eksi 3 olan sayılar eksi 4'e artı 1'dir. Şimdi şurayı da bir çarpanlarına ayıralım. Çarptığınızda eksi 2, topladığınızda eksi 1 yapıyorlar. O zaman a eksi 2, a artı 1 yapmalı. Çarptığınızda eksi 12, topladığınızda eksi 1 yapıyor. A eksi 4'e a artı 3 yapmalı. Bölü aşağıda da a eksi 4, a artı 1'im var. A artı 1'ler, a eksi 4'ler gidecek. Bu ifadenin karşılığı a eksi 2 çarpı a artı 3 olacaktır.
Geldi 2007 ALES sınav sorusu. Üst tarafı x kare eksi 1'ler ortak diye gelin x kare eksi 1 parantezini alalım. X kare eksi 1 parantezini alırken x kare eksi 1 de ışıldıyor bana. Bu kadar çarpanlara ayırma çalıştık. Kardeşim sana da ışıldaması lazım. X eksi 1 x artı 1 diye ayıracağız biraz sonra. Fakat önce parantezin içini bir yazayım. Burası 2x, şuradan da artı 5 gelecek. Bu taraf okey. Alt tarafta ise şu 4x kare eksi 25 2 kare farkı. 4x kare 2x'in 5'te 25'te 5'in karesi. O zaman 2x eksi 5 2x artı 5 şeklinde yazayım. Bir de alt tarafta x eksi 1'im var. Üst taraftaki x kare eksi 1'i x eksi 1 x artı 1 de 2 kare farkından ayırırsam aşağıdakinde de epey ayırmıştık zaten. Onun aynısını yazayım. Şimdi sadeleştirme kovalayacağım. X eksi 1. X eksi 1'ler hoşça kal. X artı 1. Aa, x artı 1 gitmiyor ki. X artı 1 orada paşa paşa duruyor. O zaman onunla alakalı hiçbir şey yapamam. Başka kim gidiyor? 2x artı 5'ler. Yukarıda x artı 1'im, aşağıda 2x eksi 5'im var. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. Neyse hadi burada korsan yolumu vereyim ya artık. Yani soru çözümünü bekletmeyelim. Sorumuzun normal yolu bu. Gel şimdi bunu korsan yolla çözelim. Bir sayfanın temizlenmesi için azıcık müsaade. 2007 ALES sınav sorusunu korsan yolla çözüyoruz. Arkadaşlar x yerine istediğin bir sayı yazacaksın. Fakat yazarken bir şeye dikkat edeceksin. Paydayı sıfır yapmayacak. Tamam. Ne soruda verilen ifadeyi ne de seçenekleri. X yerine 2 yazıyorum. X yerine 2 yazdığımda burası 4. 2'nin karesi 4, 1 çıkarttım. 3 artı. Hocam 2'yi mi yazacağız hep? Hayır. Tekrar söylüyorum. Küçük değer yazacağız. Ama ve lakin şunu da unutmayacağız. Paydayı sıfır yapmayacak. Tamam hocam. Kendi kendine değerlendiren hoca. X yerine 2 yazdım. 4 eksi 1'den 3 bölü 2 yazmaya devam ediyorum. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 4 16. 25 çıkarttım. Eksi 9. 2 yazdım. Burası da 1. Üst taraf 12, 15, 27 yaptı. Burası da eksi 9. Sonuç ne çıktı? Eksi 3. Şimdi gidiyoruz seçeneklere de 2 yazıyorum. Hangisine eksi 3 çıkarsa pat işaretleyeceğim. Burada x yerine 2 yazarsanız arkadaşlar 0 çıktı. Adana'yı eledim. Burada x yerine 2 yazdım. 3 bölü 2 çarpı 2 4. Eksi 1. Oo, eksi 3 çıktı paşam. Hemen işaretlemiyoruz. Korsan yolun başka bir önemli noktası. Belki başka bir yerden daha eksi 3 gelir. E o zaman ne yapacağız? Bitireyim anlatacağım. X yerine 2 yazıyorum. 1 aşağısı 9. Hop ele. X yerine 2 yazıyorum. 5 aşağısı 9 ele. Çünkü eksi 3 çıkmadı. X yerine 2 yazıyorum. 3. X yerine 2 yazıyorum. Ne geldi? 13 ele. Başka eksi 3 gelmediği için doğru cevap Bursa. Diyelim ki başka bir cevap da eksi 3 gelirse ne yapacaksın biliyor musun? Hepsini sileceksin. X yerine 2 değil. Bu sefer başka bir değer vereceksin. Ve bu sefer sadece kalan iki seçenek üzerinden değerlendireceğim. Okey. Haydi let's go.
Şimdi burada payda eşitleyebilirim 2003 KPSS sınav sorusunda. Fakat bu korsan yolun birazcık da oturtmak istiyorum zihninde. İki tane değişken var. Deminkinden farklı bir soru tipi. X yerine ve Y yerine değerlerimizi verelim. X yerine 2 atıyorum, Y yerine 4 atıyorum. Tekrar söylüyorum. Paydayı 0 yapmayacak şekilde her sayıyı verebilirsiniz. X yerine 2 yazdım 4. Y yerine 4 yazdım 16. X ile Y'yi çarptım 8. Y yerine 4 yazdım 16. X'in karesi 2'nin karesi demek 4. 2 ile 4'ü çarptım 8. Eksi 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16 artı 8. Şimdi burası 20 yaptı. 20 ile 8. 20 bölü 8 eksi 16 bölü 12 eksi 4 bölü 24. Biraz sadeleştirelim. 4'e böldüm 20 bölü 8'i 5 bölü 2. Bunu da 4 ile sadeleştirdim. 4 bölü 3. Bunu da 6 ile sadeleştirdiğimde 1 bölü 4. 1 bölü 4 değil, uyduruyorum. 1 bölü 6. Şimdi payda eşitleyelim. Şunu 3 ile bunu 2 ile genişlettim. Buradan ne geliyor? 15 bölü 6 eksi 8 bölü 6 eksi 1 bölü 6. 15'ten 8 çıkarttım 7. Bir daha çıkartırsam 6 bölü 6'dan 1 geldi. Doğru cevap E seçeneğidir. Ama diğer seçeneklerin kesinlikle kontrole ihtiyacı var. 1 bölü 6, 8 bölü 6, 1 bölü 8 ve burası da eksi 2 bölü 8. Hiçbirisinden 1 gelmediği için doğru cevap E seçeneği olacaktır.